Hoş geldiniz.
Bereketli olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Evet, Anadolu'nun en büyük mobilya fuarı, ANAMOB Mobilya Fuarı bugün itibariyle başladı. Ayın 13'üne kadar devam edecek. 200'ün üzerinde yerli ve yabancı katılımcımız var. Binlerce yabancı ziyaretçi ve tabii ki beklenen yine binlerce, on binlerce de yerli ziyaretçileri de bekliyoruz. Burada sektörün duayenlerini görüyoruz. Türkiye'de önemli firmalar, Kayserimizin önemli firmaları yine buradalar. Türkiye'mizde faaliyet gösteren mobilya firmalarının tüm ürünlerini burada görebiliyorsunuz. Ayın 13'üne kadar devam edecek. Yeni ürünler, yeni kanepeler, yeni yataklar, yeni sandalyeler, masalar burada da gördüğünüz, görmek istediğiniz ürünleri burada görebileceksiniz. Kayserimiz fuarlar şehri demiştik. Geçen ay Çelik Kapı Fuarı, bu ayda Mobilya Fuarı ile devam ediyor. Sizleri bu güzel fuarı görmeye, yeni ürünleri de yeni ürünlerle tanışmaya davet ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Azra Mobilya'da burada her türlü çeşidimiz.
Şöyle, evet. Burası.
Dışa geldik, eyvallah. Hayırlı uğurlu olsun. Bereketli olsun. Bereketli olsun. Eyvallah. Aldık. Hayırlı olsun. Tanırım bak yani. Erzurum'dan az önce tanıştık.
<laughs> Doğrudur.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan. Eyvallah. Tanımam mı ya?
Hoş geldiniz başkanım.
Eyvallah. Yardımcı olun. Yardımcı olun arkadaşlar.
Oluyoruz inşallah, <laughs> sıkıntı yok.
<laughs> Daha önce çalıştınız mı burada? Yok, bu firmamızdan çalıştınız.
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Allah kolaylık versin. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz efendim. Hoş geldiniz.
Maşallah, maşallah.
Serinletici. Evet. Yani.
Değil mi?
Evet.
Yani maşallah, subhanallah.
Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz. Evet. Evet.
Çeşitler de.
Yani çeşitlerimiz
Geçen seneden bu sene yeni farklı model ne var?
şu andaki